Kazılar 2025 sezonu için soruyorsanız Kasım ayı sonuna kadar devam ettirmeyi düşünüyoruz. Çünkü Kasım ayı sonu oldukça önemli bir tarih. Basına da yansıdı. İşte kamuoyunun da haberi vardır. 28-30 Kasım tarihleri arasında Vatikan'dan dini lideri, Hristiyanların Vatikan'daki dini lideri ya da Katoliklerin dini lideri Papa'nın bu alanı ziyaret etme programı var. Bu ziyarete kadar işte alan düzenleme çalışmaları, çevre düzenleme çalışmaları ve sergiye yönelik çalışmalarımız devam edecek. Bir kilise bugüne kadar yapılan kazılarda elde ettiğimiz verileri, bulguları, kalıntıları, işte kültür varlıklarını da bir araya getirip değerlendirerek burasının Kutsal Pederler Kilisesi olduğunu öne sürdük ve bu hipotezimiz işte Hristiyan aleminde kabul gördü. Bundan dolayı da Katoliklerin lideri işte Papa Vatikan'dan ilk yurt dışı ziyaretini önümüzdeki ay İznik'e yapacak ve şu anda bulunduğumuz alanı ziyaret ederek burada Burayı bir anlamda bu şehitlik kilisesini aynı zamanda bir anlamda belki Hristiyanlar açısından bir hacı merkezi haline getirecek. Bu kiliseyle birlikte Papa'nın ziyaretinden sonra eğer hedeflediğim gibi ya da arzuladığım gibi bir hacı merkezi haline gelebilirse, önemli bir uğrak yeri olabilirse, inanç turizmi açısından İznik, Bursa ve en geniş anlamda da ülkemiz çok önemli bir destinasyon noktasına daha sahip olacak. Hristiyanlar açısından kutsal mekan, kutsal yer ve kutsal obje önemli. Bu üçünü de karşılayan bir yer. Yani bir tane taş olsa bile o ziyaret için çok önemli bir neden. Dolayısıyla öyle görkemli binalar göstermemize gerek yok. Görkemli sergiler göstermemize gerek yok. Bu yapının zaten varlığı çok önemli bir unsur. Genellikle kiliselerin etrafında gömü yapılabilmekte. Bu gayet normal. Ama burada yapmış olduğumuz çalışmalar sırasında bazı farklılıklar ortaya çıkardık. Mesela bunlar içerisinde en dikkat çekeni iskeletlerin özellikle kollarında ya da bacaklarında kırıklar, omurgalarında deformasyonlar ve daha da ilginci bazı mezarlarda böyle bir yerden toplanıp getirilip paketlenerek yapılan definler gözükmekte. Bu da bize şunu gösteriyor ya da şunu akla getiriyor. Bu kilise aynı zamanda bir şehitlik kilisesi. Yani ne kastediyorum? Şunu, bizde olduğu gibi Hristiyanlarda da din uğruna ölenlere şehit muamelesi yapılıyor ve bunlar önemseniyor ve genellikle önemli kiliselerin içine ya da etrafına defnediliyorlar. Burada da benzer bir durum söz konusu. Dolayısıyla 2025 yılının en önemli keşiflerinden birisi içerisinde bulunduğumuz bu alanın işte Bazilikal Kilise olarak bugüne kadar adlandırdığımız kilisenin aynı zamanda şehitlik olarak saygı görmesi ve 13. yüzyılın ortalarına kadar ziyaret edilmesi. Bu sene 37 mezar açığa çıkardık. Mezarlar yüzeye çok yakın olduğu için cappuccino tekniğinde ya da semerdam şeklinde mezarlar grubuna giren mezarlar bunlar. Yani Kiremit levhaların birbirlerinden destek alacak şekilde semerdam şeklinde birleştirilerek işte defin yapılan mezarlar. Kazılarda çoğunun yüzeye yakın olmasından dolayı tahrip olduğunu gördük. Biz bu tahrip olan kiremit parçalarını büyük bir titizlikle topladık, restorasyonlarını yaptık ve aslına uygun şekilde tekrar yerlerine yerleştirdik. Yeni bir uygulama olarak alanın öneminden dolayı iskeletleri diğerinden almadık, tekrar orijinal yerlerine defnettik, belgeledikten ve fotoğrafladıktan sonra ve mezarları tekrar eski haline getirerek sergilenebilecek şekle getirdik.
İyileşmiş falan postmortem
Mezarlarını
Yok işte bir şey girmiş
şey.
getireceğim.
içine.
Yo, hayır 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 ya şey normal mezardan falan bunu tamam.
Parçalanmış yani. Yani şeylerin, kemiklerini burada 2-3 kişi var değil mi şimdi?
Evet.
Evet, bu
Burada çocuklar, iki bebek var.
Sen
evet makinem orada.
İki tane farklı bebek var. Bir yetişkin birey var. Sorun değil.
ne görüyorsan.
Ya şurada mesela iki bebek var. Bir bebeğe ait şurada klavikula dediğimiz.
Dolayısıyla burada bir aile var. Birlikte öldürülmüş, daha sonra ondan kemikleri alınıp getirilmiş, birlikte defnedilmiş. Bunun için buradaki şehitlik var diyoruz. Toplu şekilde idama mahkum edip öldürdüler. Bunlar bir yerlere gömüldükten sonra işte Hristiyanlık
Tamam. Aha, benim işim.